Bugün Arya'ya leziz bir hamburger vereceğiz.
Parsıma da.
Ay, tabii kedilerimize de. <laughs> Şimdi ise sıra kedilerimde. Arya, nereye alıp kaçtığını zannediyorsun? Evet, sırasıyla bence aile üyelerimizi tatmamız lazım. Arven, Layra, Pars ve Arya. O zaman hazırsanız. Arven Hanım sanki patatese saldırıyor gibi duruyor. Evet Arya'cığım, hadi tadına bak ve bize ne kadar beğendiğini söyle. Layra, sen ne yapıyorsun? Pars, canın çekmiyor mu hiç? Sanırım Arven birazcık acıkmış olabilir. Hey Arven. Arven ekmeğe bayıldı. Arya'nın patatesten tadıma başlıyor ama nedense yerde devam ediyor. Hey Layra, kaçma, buraya gel, aşk olsun size. Arya, biz de seni görebilir miyiz lütfen? Arya'nın daha dikkatini çeken bir şey var. Kendi maması. Hey, ne yapıyorsunuz beraber? Arya da patatesi alıp alıp kaçıyor. Keşke hanımefendi yanımıza gelebilse. Arya ya, bütün patatesi sen yedin. Bakar mısınız ya? 2 tane kalmış sadece. Evet, baktık ki patateslerin peşinden koşacak. Biz de patatesleri aldık ama yine onları yemeye geldi.
Minik minik ısırıklar oluştu.
Bakalım mı? Bir sen çok merak ettim. Ne kadar yemiş olabilir? Oho! Aslında tavuk varken yine tavuğun çekmesi gerekmez mi Arya?
Aa, bak bak <laughs> ağzında.
Afiyet olsun Arven.
<laughs>
Arya, sen de gelmek ister misin? Yalnız neden ekmek yemiyorsunuz? Ya ben kilo alacağım, siz kilo almayacak mısınız? Ay yalnız ne kadar tatlı yiyorlar. Arya'cığım, senden bahsetmemiştim, hemen girme araya.
Arya bir tek patates yiyor. Hiç zengin ruhlu değil.
Bu son patatesi acaba kim yiyecek? <laughs>
Aldı götürüyor.
Lara da hiç yok, gitti bile. Ne kadar yemişler tavuğumuzu. Hey! Hey, Arya götürüyor. Arkadaşlar, tavuğu Arya'dan almaya çalışırken tavuğumuzun son haline bakar mısınız? Herhalde bıraksak hepsini yiyecekler.
Hayır Arya, lütfen yeme.
Akbabalara benzemiyorlar mı?
Hayır, Parsa bak. Parsa patates diyecektim az daha. Acaba ismi patates mi olsaydı? Arya. Arya, hepsini sen yersen bu çocuk ne yesin? Ne yesin? Arvencim nasıl hissediyorsun? Parsa bak, hemen olaya adapte oluyor. Bir hakkını savun, bir git peşinden ye. Size ne oluyor? Hepsini yedi mi ya?
Galiba.
Oo, nasıl ya?
Ya neden yedirdim ya?
Oha!
Ben parsıma da
Ay!
<laughs>
<laughs>
Boğuldum, boğuldum.
Arya ver bana. Ay! Bu arada arkadaşlar canımızı yakmıyor. Ama ani bir tepki vermesi bile korkutuyor. Sen nereye hanımefendi? Daha ne yiyeceksin acaba?
İçindeki tavukları yediler. Aa, parsımın da tavuğunu yedi.
Son patatesimizi de merakla bekliyorduk. Onu da Arya yemiş oldu. Arya ver.
İçindekileri yedi, ekmek
Arya ver. O zaman arkadaşlar bu ekmeği de sanırım biz yiyeceğiz.
<laughs> Daş yiyeceğiz.
Hayır, Arven kaçıyor. Olamaz. Bu arada videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. İstek videolarınızı yorumların altına yazmayı unutmayın.